Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Topskin'deyim. yüz elli dolarlık güzel bir bakiyem var. Bu bakiyeyle yine burada güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağım. Eğer sizler de burada kasa açıp takılmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten siteye ulaşabilir. Sol üstteki artı butonuna tıkladıktan sonra eğer depozit yapmak isterseniz, benim gibi burada kasa açmak isterseniz C S G O skinleridir, işte kriptosudur, kartıdır gibi ödeme yöntemleriyle depozit yapabilirsiniz. Ama önemli bir nokta var arkadaşlar burada. Promosyon kodu bölümüne X M üç kodunu yazarsanız tüm bu bahsettiğim metotlarda, depozit yöntemlerinde yüzde kırklık bir ekstra alabilirsiniz. Yani bu ne demek oluyor? on dolarla kasa açacaksındır kanka. on dört dolar alabiliyorsun bedavadan, dört dolar benim koddan sana geliyor. yüz attın diyelim, yüz kırk geliyor gibi de düşünebilirsin. Herhangi bir limiti, sınırı da yok arkadaşlar, bu kodu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Geçen video burada upgrade yaparak güzel bir şeyler yapmıştık diye hatırlıyorum. Bugün diyorum ki şu yeni bir popüler kasaların bir denesek acaba. Private Jet diye bir kasa var mesela. bir otuz dokuz ver bakayım, bir onlu ver. Bir onlu ver kanka. Belki böyle güzel bir şey denk getiririz arkadaşlar. Bir sarı marı, bir eldiven, belki bir witch. Şunun yok, bunun pahalısı değil bu ya, aynen. Bunun pahalısı var da o değil bu arkadaşlar. Karıştırdım. on iki otuz bir verdi, on üç doksan vermiştik. Burada da yedi verdi. Bir daha beş verdi. Bu kasa bizi güzel batırdı abi. Geldim üçüncüye. Yeç diye bir kasa. yirmi dolar. yirmi dolar. on tanesi. Bakalım. Bakalım bakalım. Baitliyor, baitliyor. Sadece baitliyor ama. <laughs> Niye sadece baitliyor? on altı dolar. Bir daha gönderdim. Bu da son. Böyle sürekli satıp açarsak aynı kasadan sonlardaki kasaları deneyemeyeceğiz. Bu da birazcık sıkıntı. on sekiz dolar. Son. Vallahi son bu. on üç dolar batırdı gene. Olur abi, yeriz. Yeriz abi. On Estate. iki altmış dokuzluk bir kasa. on tanesine yirmi yedi dolar verdik. Bakalım buradan artık güzel bir şey alabilecek miyiz arkadaşlar derken alamadık. Full mavi ekran ya. on dolar ne babacım ya. yirmi yedi verdik. Bir kırmızı var, o da üç dolar. Sitemize taş taş geçiyor arkadaşlar. İlginç. İlginç efendim. At bir bıçak ya kardeş. Atmıyor arkadaşlar. Bu ne ya? Alo, kasa ne kanka böyle içimizden geçti kasa valla. Wildman. Wildman. Nasıl bir kasa oğlum? üç otuz dokuz. Toplamı otuz üç. Kanka bak çok bir şey istemiyorum. Ya bir Wildfire ya da bir Bloodsport. Belki o Case Boom falan var bak. Bu kasadan gelirse güzel gelir gibi geliyor. Bak bıçak falan tamam hadi. Geçtim bak bıçak. Belli ki çıkaramıyoruz şu an. Ama en azından güzel bir kırmızı, pembe bir şeyler elde etsek güzel olmaz mı? on iki dolar. Bak bak işte. Bak işte on beş dolar abicim. Ama batırdın sen bizi. Ama sen bizi batırdın. Onlu bile açamayacak duruma geldik. Niye böyle oldu ya? Kanka.
Wiltman. Oğlum atmaz mısın hiçbir şey? Yapma be. Yapma be kanka. beş dolar arkadaşlar. Bugün hard battık diyebilir miyiz ya? Geçen video üç yüz winlemiştik. Değil mi? Aynen. Aa, dur artık be. Ulan. İlginç arkadaşlar. Gerçekten ilginç. Oh. Oh oh. Oğlum kağıt atmadın lan bir kere. Senin kasa gibi ananı avradını var ya harbiden. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten diyecek bir şey yok. Çok anlık bir video oldu ya sanki. Kanka niye böyle oldu? İlginç oldu arkadaşlar. Gerçekten ilginç oldu. Bir beş elmasımız var burada geriye kalan. beşe yakın, beş de değil. Bir tane Nore kası çevirelim buna. İşte bu da kasa açtıkça biriken bir puan ama battıktan sonra tabii ne kadar önemli oluyor bilmiyorum. Burada da mavi geldi. Bugün gerçekten mavilerle bir alıp veremediği var senin ama anlayabilmiş değilim ben de arkadaşlar ne olduğunu. üç kırk altımız kaldı. Onu da madem bir beş dolar yapalım. Size bir tane item şey yapalım, çıkaralım. Böyle göndersek. Ee, bunu vermedi gibi. bir altmış bir basabildik bu arada. Sitenin böyle bir olayı var upgrade'de arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Upgrade yapmak burada bakiye ile çok mantıklı olmayabiliyor. Site yüzde kırk ekstra verdiği için insanlar da bu bakiyeyi alıp yüzde altmış yüzde yetmiş ile upgrade basıp itemları direkt çektiği için site böyle bir önlem getirdi. Maksimum yüzde otuzla basabiliyorsunuz upgrade'de. Umarım bunu verir ya. Size zaten kanka valla iyi geldi bari. Itemları çekmeyi de göstereyim. Profil resminize tıklıyorsunuz arkadaşlar. Satmaya uygun bölümüne tıkladıktan sonra artık hangi item'i çekecekseniz al butonuna tıklamanız yeterli oluyor. Hemen beş on dakika içinde trade'inizi gönderiyor ama bunun öncesinde şuradan trade linkinizi girmeyi unutmayın. Yoksa gönderemez kanka, nasıl göndersin? Şöyle gördüğünüz gibi on dakikalık S C'mize başladı. Steam'e geçelim bakalım trade'iniz geldi mi? Evet şöyle sizler için çektim Deagle'la geldi arkadaşlar. beş dakika içerisinde falan. Şöyle bunu da onaylayalım. Okey, fiyata da bir bakalım kanka. Ne kadarmış? yüz elli lira, okey. Gayet temiz arkadaşlar. Discord'a gelin bak. Discord'a gelin, katılın arkadaşlar bunun çekişine. Size takılmak isterseniz de tekrardan tuturum. Para ekle butonundan X M üç kodunu kullanmayı, sizler de yüzde kırk ekstranızı almayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.